Merhabalar, Şükriye'nin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı tart yapıyorum. Şöyle 70 gram margarinim var, yumuşamış. İçerisine yarım çay bardağı sıvıyağ ekliyorum. Yarım çay bardağı toz şeker ekliyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt ve yoğuruyorum. Şimdi azar azar ununu ekliyorum. Yarım paket kabartma tozu ekliyorum. 4 tane elmamı rendeledim ve yarım çay bardağı şekerle pişiriyorum. Pişerken içerisine bir çay kaşığı böyle tarçın ekliyorum. Hatta bir çay kaşığı daha ekledim. 2 çay kaşığı tarçın ekledim. İçim pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Hamurundan iki parça aldım ve buzluğa koyup donduruyorum. Kelepçeli kalıbımı yağlı kağıtla güzel kapladım ve kenarlarına tereyağı sürdüm. Şimdi hamuru içerisine yerleştiriyorum. Ve yayıyorum. Güzelce elimle bastırıyorum. Hamuru yerleştiriyorum. Hamuru güzelce içerisine yaydım. Şimdi soğuyan elmalı harcımı içerisine yayıyorum. Her tarafına gelecek bir şekilde, eşit bir şekilde yaydım. Şimdi iri çekilmiş cevizimi üzerine serpiyorum. Buzluktan çıkardığım hamurları şimdi üzerine rendeliyorum. Cevizimi bolca serptim. Hamurumu üzerine güzelce rendeledim ve şimdi 170 derece fırında pişiriyorum. Kızarana kadar pişiriyorum. Tartım pişti ve soğudu. Üzerine birazcık pudra şekeri ekliyorum. Evet, tartım hazır.